O, Türk dünyasının efsanevi hükümdarı. O, Avrupalılar için Gök Tanrı'nın kırbacı. O, tüm Avrupa'yı Papa birinci Leo aracılığıyla önünde diz çöktüren büyük Türk hükümdar. O, Atilla. Atilla, Muncukhan'ın oğlu olarak üç yüz doksan beş yılında dünyaya gelmiştir. İsminin kökeni konusunda muhtelif görüşler olsa da en bilinen görüşe göre Volga Nehri'nin eski adı olan Atıl İtil kelimelerinden türetilmiştir. İsmi aslen Attila olsa da ülkemizde yaygın olarak Atilla şeklinde kullanılmaktadır. Atilla çocukluğundan itibaren çok iyi bir eğitimden geçmiştir. Henüz gençlik dönemlerinin başında çok iyi kılıç, kırbaç, ok ve yay kullanabiliyor, at binmede gösterdiği mahirliğiyle tanınıyordu. Babaları Rua'nın dört yüz otuz dört yılında vefat etmesiyle Avrupa Hun İmparatorluğu'nun idaresini Atilla'nın kardeşi Bleda ele almış. Fakat üstün özellikleri nedeniyle bütün kararları alan daima Atilla olmuştur. Bleda'nın dört yüz kırk beş yılında vefat etmesiyle Atilla resmi olarak imparatorluğun tek hükümdarı olmuştur. Avrupa ile yakın ilişkiler kuran Atilla, Roma ve Germen tarafından yakinen tanınan bir şahsiyet olmuştur. Atilla yaşadığı dönemde cesur, ileri görüşlü, tuttuğunu koparan ve isabetli kararlar alan bir lider olarak nam salmış ve bu özellikleriyle de Türk ve dünya tarihinde çok özel bir konuma sahip olmuştur. Nakara isimli bir kızla evlenen Atilla bu evliliğinden bir erkek çocuk sahibi olmuş. Fakat hanımı doğum sırasında hayatını kaybetmiştir. Batı Roma İmparatorluğu ile Hun dış politikası gereği iyi ilişkiler sürdüren Atilla, Doğu Roma'nın tamamen egemenlik altına alınması sonrasında politikasını değiştirdi. Artık yapmak istediği şey Batı Roma'yı da ve sonrasında Sasanileri de egemenlik altına almaktı. Atilla, Batı Roma İmparatorluğu'na sefer düzenlemesi üzerine üçüncü Valentinius, Papa birinci Leo'yu paha biçilemeyen yüklü ganimetlerle birlikte Atilla'ya gönderdi. Papa birinci Leo'nun Roma'yı ve cemaatini bağışlamasını ve seferi durdurmasını rica ederek ganimetleri sunması üzerine Atilla seferi durdurdu. Bazı kaynaklarda o dönem İtalya'da salgın haline gelen veba hastalığının da Atilla'nın seferi durdurma kararında etkili olduğu belirtilmektedir. Böylece Atilla Han Roma'yı haraca bağlayan ve Papa'ya diz çöktüren hükümdar olarak Türk ve dünya tarihine geçmeyi başarmıştır.
Atilla İtalya'dan dönüşünde Burgundlar Prensesi Ildiko ile tanışarak evlendi. Rivayetlere göre evlendiği gece karısı Ildiko tarafından zehirlenerek öldürüldü. Atilla'nın gömüldüğü yer kesin olarak bilinmemektedir. Cenazesine katılanların ve cenazeyi defneden görevlilerin mezar yerinin gizli kalması için tamamının öldürüldüğü söylenir. Bazı tarihçiler o dönem Tuna Nehri yatağının kısa bir süre için değiştirildiği ve Atilla'nın hazineleriyle birlikte nehrin altına gömüldüğünü söylemektedirler. Atilla dostları açısından güvenilir ve iyiliksever bir karakter olsa da düşman devletler ve halklar için oldukça acımasız ve sert bir imparatordu. Bu nedenle Hristiyanlar kendilerine kök söktüren Atilla'ya Tanrı'nın Kırbacı ismini takmışlardı. Bu ismi tercih etmemelerinin nedeni ise Hazreti İsa henüz hayattayken Hristiyan olmamaları ve günahlarından dolayı Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak için Atilla'yı gönderdiğine inanmalarıdır. Türkler milattan önce dördüncü yüzyılda Kuzeybatı Çin ile Orhun Irmağı arasındaki bölgede yaşarken Çin kayıtlarında Hingmu, yani Türkçe'de halk, insan anlamına gelen Hun kelimesiyle anılmaktaydılar. Yani Çinlilerin Türkleri Hun olarak adlandırılmasının neticesinden bu isim Hun devleti ortaya çıkmıştır. Asya'daki Büyük Hun İmparatorluğu'nun zayıflaması sonucu İmparatorluğun hakimiyeti altında yaşayan Türk boyları hayvanlarına yeni otlaklar bulmak amacıyla batıya doğru göç etmeye başladılar. Batıya doğru kayma kavimler göçüne sebep oldu. Türklerin bu göçü sonucu Avrupa Hun İmparatorluğu kurulmuş oldu. Burada videomuz sona eriyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrardan görüşmek üzere.